Şefim. Size yakın bölge.
Biliyorum da şimdi benim başka bir şey dikkatim çekiyor.
Şefim biliyordur.
Ben çok özür diliyorum. Yani sen bu tavuğu dittin. Yufkan da hazır mı?
Evet.
Sen şu anda olayın farkında mısın?
Şefim farkındayım. Evet.
Yok canım, tavuğu arkada pişirdin ama.
Hayır hayır, pişmiş tavuk geldi. Sen yeşil.
Danilo. Danilo bir dakika gelir misin abi şefim? Ben bir şey söyleyeceğim. İkinize söylüyorum. Gerekirse ben yapımcılarla da konuşacağım. Ben böyle bir oylamanın içinde bulunmak istemem.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds.
Haklısın şefim aslında.
Yani dışı bir, bir
Evet.
Bleeds right back in the arm.
saniye süreni de donduruyoruz. Bir dakika bekler misin?
Scar, but I left my mark.
Tabii ki.
My friend got clean, then O D. Life is just that dark.
Sen tavuğu evde mi haşladın?
Clothes smelling like trees, digging my earth from
Evet şefim.
Yufkayı da dışarıdan aldın.
my roots and weeds. My truth
Evet şefim.
Buraya yarışmaya mı geldin?
bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark.
Evet şefim.
My friend got clean, then O D.
Ben müsaade ederseniz bu oylamaya girmek istemiyorum.
Life is just that dark. But life is just that bright. Then when the sunset shines, I seen the gratitude rights.
Peki şöyle yapalım, süre devam etsin.
Come back tonight with a sack too light.
Sen yemeği yap, biz o sırada bir konuşup gelelim.
Tamam, tamam şefim.
Tamam.
Past I write.